Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümünde karşınızdayız. Kaan Kural'la birlikte her haftanın N B A tarafından seçilen hareketlerini yorumlamaya devam ediyoruz. Fakat uyarımızı yapalım. Bir önceki hafta N B A tarafından seçilen hareketlerdi bunlar. Yani tam bu hafta gördüğünüz çok güzel bir hareket listede yoksa niye yok diye sormayın. Hoş geldin Kaan abi.
Hoş bulduk.
Ama tabii ki sorabilirsiniz bir yandan da. Ee, destekçimiz MediaMarkt'la birlikte yapıyoruz bu programı ve Kaan abi her zaman çok güzel bir hatırlatmamız var. Hayalleriniz için harekete geçmeyi düşündüğünüz her anda duyacağınız bir ses var. MediaMarkt'ta tam zamanı. Yine binlerce elektronik üründen oluşan ürün gamı ve kaçırılmayacak kampanyaları ile hayallerinize giden yolda MediaMarkt'ta bakabilirsiniz. O yüzden de tam zaman demeyi sürdürüyoruz. Ee, burada hareketleri ve ürünleri inceliyoruz.
Kar Karne kampanyası başlamamış mı?
Daha daha var abi. Daha var, daha var, daha var.
Ya, gelecek hafta gelir o, ben söyleyeyim.
Seni, senin Se, seni bekliyorlar orada, seni bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Ben bu arada okulların ner- nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. O kap- eğitimden kaçınca, kopunca artık şey oldu abi.
Ee, iki hafta sonra kapanıyor okul.
Neredeyiz şu anda?
Yani sömestr tatili oluyor daha doğrusu.
Harbi mi ya?
Aa. Abi sömestr tatili de bellidir zaten. Ocağın sonunda olur. İşte ocağın son haftası da Şubat'ın ilk haftası.
Yok, kafa, kafa kayboldu abi. N B A'de kaybettik kafayı.
on sene üniversite okuduğu için kendisi.
<laughs> Orada sömestr mantığıyla yaklaşıyordum. Ama N B A'de şunu biliyoruz Kaan abi, on ikinci haftadayız. Bunlar da on ikinci haftanın en iyi hareketleri. Ve başta bir sürprizle başlıyoruz. Hayır, Yuta Watanabe'nin hareketiyle değil.
Yani Bench'in ve Yuta Watanabe'nin tepkisi çok şey anlatıyor. Şimdi Kyrie'nin nasıl bir top sihirbazı olduğunu biliyoruz. Yani ben hep şey diyorum, saf yetenek olarak N B A tarihindeki en özel iki üç oyuncudan biri. Yani ben Vince Carter'ı en tepeye koyuyorum. Eğer saf bir hani top becerisi diye bir şey varsa, top cambazlığı diye. Şam şeytanı diyorum ya ona. E, fakat bu Kyrie'den beklediğimiz türde bir şey değil. O yüzden zaten bu kadar anormal. Yani Kyrie böyle akılları alacak muazzam bir cambazlık yapsa olmaz. Ama aslında ne kadar atlet olabileceğini, ne kadar kusursuz bir zamanlamaya sahip olduğunu da gösteriyor. Nefis bir takip smacı. Çok zor bir takip smacı değil. Biraz aradan kaçmış yani. İki kişinin o yüzden yap- ama kusursuz zamanlama ve hani Kyrie mi diyorsun?
Evet, biraz Doncic'in şeyi gibi. Doncic'in smaçları da giriyordu direkt liste ki Kyrie daha kısa.
Yani. Ve e, bu aslında bu sezon başında yaşananlardan sonra Kyrie'nin ne kadar oyuna daha odaklı olduğunu da gösteriyor. Kyrie normalde bu tip pozisyonları çok kovalamaz. Doğal olarak işi de o değil. Ama ne kadar oyunun içinde olduğunu da gösteriyor.
dokuz numarada takım arkadaşı var gibi görünüyor ama aslında yok. Kevin Durant giderken orada açık alanda Chicago'nun en iyi savunmacılarından biri Ayo Dosunmu karşılıyor.
Bu da beklediğimiz bir şey işte. Dosunmu belki kısa bir oyuncu, çok mücadeleci falan ama ta, yani her şeyi takip edip başından büyük işlere kalkışıp bir kısmını da başarabildiğini biliyoruz. Bu da onlardan biri.
Ki kısa bir oyuncu olmasına rağmen çok iyi sıçrayabiliyor Ayo Dosunmu. O konuda da farklı bir yeteneği var.
Ee, bunun için tabii ki sıçrama yeteneği falan gerekiyor ama aynı zamanda vazgeçmeyip takip etme e, inadı da gerekiyor.
Evet. İnat, zamanlama hepsi. Hepsi burada etkili. sekiz numarada ise son dönemin hücumda da çok iyi olan bir ismi var, Bam Adebayo. Yani onun hep iyi savunmacı olduğunu biliyoruz zaten ama bu sezon çift yönlü de müthiş maçları var. Burada Joe Harris'i potaya doğru götürüyor.
Son dönemde hücuma çok daha konsantre, çok daha hücumu düşünen bir e, Adebayo var. Fakat biz zaman zaman Adebayo'nun hani teknik yaptığı şeylerden bazen atletizmini atlayabiliyoruz. Biraz da pozisyon için hafif kısa ya. Fakat burada ne kadar atlet olabileceğini göstermiş. Bence haftanın en ayıp hareketi bu yalnız. Abi <laughs> bence bu hareket zaten güzel ama hareketi daha da kaliteli yapan Joe Harris'in düşüşü. Vardır ya böyle çizgi filmler direkt mezara düşerler böyle. Ya bunun kesin e, sosyal medyada biri animasyonu yapıp altına mezar koymuş ve gömmüştür. Direkt mezara düşüyor gibi. Ve hakikaten Joe Harris'in kariyerini bitirmiş efendim. Çok acayip bir poster smacı yani.
Çok acayip gerçekten de. Bam Adebayo Hoca'ya da sevgiler.
Ama Adebayo tabii ki ödül ama bu smacı daha güzel kılan Joe Harris bence.
Ben Simmons da orada bir kumar oynuyor topu kapmak için ama işte kumarın böyle bir sonucu olabiliyor. Bam Adebayo kumarı çok kötü cezalandırmış. Sırada ise bir başka patlayıcı var. Deaaron Fox yedi numarada. Atlanta savunmasını önce yarıyor, sonra da müthiş bir smaç Okongwu'nun üzerinden.
İki parçası da birbirinden güzel. İkili sıkıştırmayı müthiş deliyor. Split the trap dedikleri ortadan muazzam geçiyor ve kalbur üstü bir blokçuyu çok iyi zamanlamayla sıçrayan. Bazen blokçular zamanlama hatası yapar. Zamanlama hatası yapmıyor Okongwu. Sadece Deaaron Fox daha büyük bir atlet olduğu, topu yeterince geriye çektiği için o ellerin üzerinden abi kaliteli... Şimdi Joe Harris'inki çok hoştu. Ama gerçek kaliteli poster budur. Muhteşem bir smaç.
Ve yani stil olarak o ikili oyunu yarması ve sonra smacı da tam Dwyane Wade, Donovan Mitchell hareketi, onun devamını yapıyor işte.
O çekici son anda geri çektiği için Okongwu topa da müdahale edemiyor. Şöyle söyleyeyim. Belki patlayıcılık ve genel estetik açısından çok öne çıkması da yılın, yılın en iyi on smacından biri olacak bu bence. Muhteşem bir smaç bu yani.
Sırada ne var bakalım? Sırada ise bir başka patlayıcı oyuncu var. Genlerden geliyor zaten. Kenyon Martin Junior acayip bir smaç vuruyor. Zıpladığı yer, bitirdiği yer çok büyük bir atlet.
İşin ilginç yanı bu smacı izlediğin zaman ilk anda o kadar etkileyici gibi görmüyorsun. Çünkü bunun çok temel bir sebebi var. K J Martin öyle saçma bir atlet ki bu sıçrayışı çok normal ve çok basit gösteriyor. Fakat bir daha, bir daha dikkatli izleyin.
Parkta dolaşır gibi.
Nereden sıçradığına ve nereye yükseldiğine bakın. Ee, bu sene smaç yarışmasını bu iki oyuncu kurtaracak gibi. Ee, K, K J Martin ve Shaedon Sharpe.
Shaedon Sharpe'la.
Böyle rahat sıçrayan bir oyuncu olmaz.
Zaten o yüzden mesela Alperen falan da çok rahatlıyor Kenyon Martin oyundayken. Çünkü Kenyon Martin sadece açık alanda değil, yarı sahada çok atlet ve iyi kat yapan bir oyuncu. Onunla oynamak çok rahat. Yani bir pas verdiğin zaman şeyi biliyorsun. K J Martin o topu potaya doğru sokacak yani. Şut bile denemeyecek.
Ve hemen arkasından bir görev adamı.
Bir görev adamı.
Evet.
Kahraman bir görev adamı. Klay'in elli dört attığı günde maçı bitiren Kevon Looney oldu.
İki uzatmanın sonunda iki hücum reboundu Kevon Looney e, elli dördü taçlandırdı. Bundan sonra Golden State'in işler pek iyi gitmedi gerçi ama burada bu ödülünü almış oldu.
Bir sonraki pozisyonda yine Golden State var ama e, burada tek özne onlar değiller. Yani önce atıyorlar. Çok da güzel bir setle atıyorlar. Bu Željko Obradovic'in Brad Stevens setini kullanıyor Steve Kerr. Winner setini kullanıyor.
Tam o winner seti sayesinde maçı uzatmaya götürecekler gibi düşünüyorlar Klay'in üçlüğünde. Ama sahneye kim çıkıyor?
Sahneye kim çıkıyor? A planı olmayan oyuncu. Burada A planı Bojan Bogdanovic, topu veremiyorlar. Zaten bir saniye var. Çok kötü bir sezon geçiren ve çok kötü şut atan Saddiq Bey'in belki de kendi sezonunun zirve noktası. Ee, belki de iyi bir sezon geçiren Detroit'in marka galibiyetlerinden birini almasını sağlıyor. Ee, biri muazzam bir, işte senin söylediğin Obradovic, Brad Stevens set, setinden ilmek ilmek işlenmiş şiir gibi bir üçlük. Biri de e, bozulan bir oyunda, bozulan bir oyunda e, B planı, hatta C planına gidip Can Avli'ye atılmış şut ama kazanan
Can Havli ile <laughs> kazanan Detroit ve ya Golden State evinde herkes yendi, herkes yendi, gitti Detroit yenildi. Sonra bir tane daha evinde mağlup, Orlando'ya mağlubiyet, mağlup oldular.
Orlando, Orlando.
Tam evlerindeki kusursuz karne devam edecekken e, bozuldu. üç numarada kral var.
Kral var ve kral gibi kral var. Bu pozisyon bence çok önemli. Bir, bir kere çok estetik ve çok güzel bir smaç. Diğer belki smaçlar kadar hani en üst değil. Fakat LeBron'un bu smacı bu kadar rahat yapıyor olması, o yüksekliğe çıkıp o kadar esneyip ani yapabiliyor olması fiziksel olarak ne kadar iyi bir noktaya geldiğini gösteriyor.
Aynen.
Yani performansı bunu gösteriyordu zaten. Fakat bu smaç özelinde LeBron'un fiziksel olarak zirve demeyelim ama zirveye çok yakın bir noktada olduğunu, çok rahat hareket ettiğini gösteriyor. Bu bence zaten Lakers için olabilecek en iyi senaryo ve LeBron'un kariyeri için de.
Ve yani birkaç sene daha burada olacak. Hani Bronny'nin ilk sezonunu düşlüyordu. Yani Bronny'nin ikinci sezonuna da gider bu yolculuk böyle giderse.
Bryson
Ona da gider abi bu yolculuk. Yani o artık çılgınlık olur da gider mi gider abi. Yapar yani. İki numarada da bizim genelde smaçlarla tanıdığımız bir oyuncu var. Lauri Markkanen. Herhalde Chicago'lular şey diyordur değil mi? Ya bu aynı Lauri Markkanen mi? Bu bizim tanıdığımız Lauri Markkanen mi?
bugün e, önemli ve güzel smaçlar gördük. Bence en etkileyicisi, yani teknik olarak en güzeli Fox ama estetik, yani şey e, mizansen olarak en güzeli Bam Adebayo ama görsel olarak en güzeli bu. Abi çekicin kralı ya. Kralı ne öyle bir yerden çekip öyle bir mesafeden süzülüyor ki ciddi uluslararası diplomatik kriz çıkarır ya Karadağ ile Finlandiya arasında.
Aynen.
Markkanen çok acayip smaç yapmış.
Cidden iki beyaz oyuncu, iki Avrupalı oyuncunun burada birbirine ayıbını görüyoruz ki Markkanen aynı maçta Chicago potasına arka arkaya smaçları vurmuştu. Bir numarada ise bir maç sonu var. Bu maçın sonunda Toronto'nun dönmesi, yani üç dakikada Toronto'nun yirmi sayıdan maçı döndürmesi saçmalık ötesi bir şeydi. Bitirişte ama uzatmanın sonunda Milwaukee kazandı. Burada Giannis'in çok güzel bir pası var. Biraz can havliyle ama güzel bir pası var.
Ee, evet güzel maç kazandıran ama biraz doğaçlama, hafif de şans da var. Yani şöyle bence bu senenin en iyi on hareketi olabilir bu. E, haftanın hareketlerindeki en iyi e, onlu olabilir liste olarak.
Liste olarak. Aha.
Ama bir numara Ya şöyle söyleyeyim, ben liste yapsam sekize dokuza anca koyarım yani.
Yani smaçlardan birini almak lazım.
Kesin.
Aynen.
Yani şöyle, bu sezon sonunda yılın en iyi yirmi yirmi beş smacının üç smaç falan girer buradan. Ee, iki hafta önceydi galiba yılın en zayıf haftasını geçirmiştik.
Aynen.
Yılın en güçlü haftası da bu haftaymış efendim. Hepsini tebrik edelim oyuncularımız. Ja Morant olmamasına rağmen.
Yani Fox, e, K J Martin, Lauri Markkanen yapsan kimse bir şey demez. LeBron'u dörde koysan kimse bir şey demez.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Son saniyeleri de arkalarına dizersin.
Bu arada kendi, bu biraz göreceli ve kendi zevkine göre bu üçlü üç smacı istediğin sırayla yapabilirsin.
Tabii. Aynen.
Ben Fox'unkini teknik olarak çok beğendiğim için öyle yapıyorum.
Ben de K J Martin alırım biliyor musun?
Alırsan, biri de Markkanen'i alsa da kimseye bir şey yapmıyor.
Aynen. Aynen.
Doğru abi, Markkanen'inki daha güzel diyebiliriz gayet rahat.
O zaman yeni hareketlerde, yeni bölümlerde MediaMarkt'la birlikte biz burada olmayı sürdüreceğiz efendim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Premier Lig, Türkiye ve Avrupa'dan öne çıkan konular, saha içi analizler ve gastronomi dünyasının bilinmeyenleri her pazartesi saat on dokuzda Tardini Büfe ile Sokrates Stüdyo'da. Hepinizi bekliyoruz.